Sayın Bakan son yıllarda iki ülke arasındaki ekonomik işbirliğini derinleştirmek için yaptığı olağanüstü faaliyetleri gösterdi şimdiye kadar. Daha önce yardımda bulundu ve umarım ge- gelecekte de yardımına dayanabiliriz. Böylece eskide yaptığı faaliyetleri takdir ederek ve ilerideki yardımını arz ederek şimdi Macar Liyakat Nişanı vermek istiyorum sizlere. Türkiye-Macaristan ilişkilerinde gösterdiği yardım için.
This is one. Then I shake your hand. Congratulations. And uh, this is a bigger one. Maybe I show it. And uh, here is the uh, here is a decree of uh, Madam President, which uh, says in Hungarian what you just heard in the translation in Turkish.
Certificate. Thank you so much. Thank you. It was an honor. Thank you so much.
You deserve it.
Thank you. Let's show everything again.
Yes, I help you, okay?
Okay.
Like this.
Karşılıklı üst düzey ziyaretler, kurduğumuz istişare mekanizmaları ve yapılan yeni yatırımlarla iki ülke arasındaki ilişkilerde gerçekten muazzam bir ivme yakaladık. Bugün şahsıma tevdi edilen liyakat nişanı da aslında bu durumun bir göstergesi. Bu nişanı ülkem adına kabul ederken ilişkilerimize katkı sağlamış olmaktan dolayı onur duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Özellikle ülkemin bağımsızlık mücadelesinin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte bu nişanı almak bu durumu çok daha anlamlı kılıyor. Bu li-, liyakat nişanının ilerleyen yıllarda bizim yerimizde görev alacak mevkidaşlarımızın taşıyacakları sorumluluklarda da örnek olacağına inanıyorum.